Merhabalar herkese tekrardan. Bugün bayramın ikinci günü. Bayağı oldu video atmayalı da. Yani aslında birkaç kere video çektim. Çekmeye yeltendim hatta. Modum düştü, bir şeyler oldu falan böyle. Bir türlü atamadım videoyu. Artık bunu çekeyim, atayım. Size Instagram üzerinden benim hakkımda tahminleriniz diye bir story atmıştım. Oraya yazdığınız yanıtları burada sizinle konuşacağım. Bakalım. Evet, şimdi okumaya başlıyorum. Merve ne yapayım kelimesini kullanmıyordur bence. Yani evet, kullanmıyorum. Ne yapayım kelimesini kullanırım aslında. Demiş ki bence sen aşırı kararsızsındır. Evet. <laughs> Ben aşırı kararsız bir insanım. Alışverişte özellikle bu yönüm çok ağır basıyor. Elime 5 şey alıyorum. 2 şey almam gerekiyor. Aşırı kararsız kalıyorum yani bu çok kötü bir şey. Kararsız olmayın. Çok kötü bir şey. Başarmayı seven. Evet, başarmayı seviyorum. İnsanlara hemen güveniyorsun. Evet, ben insanlara hemen çok çabuk güvenirim. Yani bu yönümü de aslında pek sevmiyorum. Çünkü kötü bir şey yani. Hemen güvenmek, hemen ay cicim canım falan olmak kötü bir şey ya. Çantandan lip balm eksik etmeyensin. Evet. <laughs> Yani hani olmazsa olmazım değil tabii ki de. Ama genel olarak hani mesela çantada boş yer varsa eksik etmem tabii ki. Yani çıkarken yanıma alırım. Genel olarak pozitif enerji dolusun. Yani etrafımdakiler öyle söylüyor. Hep böyle güler yüzlüsün diyorlar. Hep mutlusun falan diyorlar. Tabii ki de yani seviyorum hani gülmeyi, güldürmeyi. Hani ortamın pozitif olmasını severim. Negatif ortam zaten kimse sevmez. Pozitif enerji doluyumdur evet. Yani genel olarak. Dünyanın en iyi arkadaşısın. Seninle eğlenmemek mümkün değil bebeğim. <laughs> Alışveriş yapmayı sevmiyorsun. Alışveriş yapmayı ben çok seviyorum. Alışveriş yapmayı aşırı derecede seviyorum. <laughs> Çok seviyorum. Çok seviyorum.
Hani öyle seviyorum derken herkesin ağzına sakız olan sevgiden bahsetmiyorum. Bu kalbe girmiş, orada taht kurmuş sevgiden
Ama şu an bu dönemde pek yapmıyorum. Yaza saklıyorum kendime. Zaten evdeyiz falan diye. Arada aldığım şeyler oluyor tabii ki de ama bir geçen sene kadar falan değil. Gereksiz samimiyet sevmiyorsun. Evet, gereksiz samimiyet asla sevmem. Yani şöyle, ay kendimi şey gibi hissettim. Bir kız vardı ya.
Erkek arkadaşı vardı
Metin'le video çektikten sonra başka kişilerden de teklif geldi YouTuber'lardan ama ben çekmek istemedim. Neden?
gibi hissettim kendimi. Gereksiz samimiyet, evet sevmiyorum. Yani hemen sevmiyorum yani gereksiz samimiyet. Burcun Başak demişler. Burcum Başak değil benim. Burcum terazi. Tam da bir terazi kadınıyım yani. Tam terazi özelliklerinin hepsini taşıyorum istisnasız. Ben çiğ köfte bağımlısın. Tabii ki de çiğ köfte bağımlısıyım. Urfalıyım zaten ben. Çok seviyorum çiğ köfteyi. Aşırı. Çok seviyorum. <laughs> Bence Merve Aloğlu tam bir love kadındır. Lacoste ayakkabılarını seviyorsun. <laughs> Evet, Lacoste ayakkabıları seviyorum ama özellikle Nike seviyorum. Daha çok yani ama Lacoste'u seviyorum. Gerçi Lacoste eskiden daha çok seviyordum. Şu an daha çok Nike. Neyse, evet Lacoste seviyorum. Bence yalana gelemiyorsun. Evet, yalana hiç gelemem. Ve ben de yalan söylemeyi sevmem. Yazın Bodrum'a gidiyorsun. Evet. Bunu zaten biliyormuşsun. Şöyle. Biz kaç yaz oldu ya? Biz bayağıdır Bodrum'a gidiyoruz. Yani eskiden arada mesela İzmir'e de giderdik. Gerçi o sadece bir yaz oldu galiba, hatırlamıyorum. Eskiyi pek hatırlamam. Ailecek zaten Bodrum'u sevdiğimiz için hep Bodrum'a gidiyoruz. Bu yaz da hatta Bodrum'a gideceğiz. Hatta bu yaz Bodrum'a gidince oradan bayağı bir video falan atmayı düşünüyorum. Bence sinirlendiğin zamanlarda bile sakinliğini koruyanlardansın. İmkansız. Ben çabuk sinirlenen bir insanım. En üst seviyede sinirlenirim yani. Bunun bir şeyi yok. Ve hani hiç sakinliğimi koruyamam. Asla koruyamam. Bence sen çocukla çocuk olan birisin. Evet. Hani çocukları da çok seviyorum ben zaten. Onlarla ilgilenmeyi, onlarla bağ kurmayı seviyorum. Çocuk olmayı da seviyorum. Yani 30 yaşıma geleyim, 40 yaşıma geleyim, ben yine ruhum çocuk gibi kalır bence. Bence sen ufak şeylere çok kafana takıyorsun. Bir tespit geldi. <laughs> Evet, ben ufak ufağa geç. Ben her şeyi çok kafama takan bir insanım. Gerçi aynen. Ama özellikle mesela hiç yani çok alakasız buna mı takıldın cidden denecek şeylere takılıyorum. Çok saçma şeylere takılırım yani. Yemek yemeyi seven birisin, yanaklarından belli. Evet, seviyorum.
<laughs> Ya ne alaka ya, ne alaka? Influencer hayatı zor olmalı. Çok zor. Aşırı zor ve anlatamam. Şarkıcı olmak ister. Yani şarkıcı olmak istemem. Ya ileride olmak istediğim mesleği bölümünü okuyorum şu an. Hayalperest yazmışlar. Hayalperest bir insan değilim ben pek. Hayal kurmayı pek sevmiyorum. Daha çok gerçekte <laughs> yaşıyorum. Hayalperest değilim. Pek. Yani çok az. Kinci değilsindir. Ben hiç yani kinci bir insan değilim gerçekten. Hani bir insana karşı hiçbir zaman uzun süre kin besleyemem. Yani şöyle bir şekilde onu hani affederim. Kendisine gidip hani yüzüne hani ben seni affettim veya hani özür dilerim tarzı hani herhangi bir şey söylemem. Ama kendi içimde hani ona karşı yani bir kin beslemem artık. Kin tutmayı da sevmiyorum yani. Lakabın var mı? Lakabım yok. Yani şöyle yok. Merviş diyorlar bana. Onun dışında pek bir şey demiyorlar. Merve, Merviş. Lakaptan sayılıyor mu bilmiyorum. Ama seviyorum Merviş denmesini, bana hoşuma gidiyor. Küçükken annenin ayakkabılarını giyip mankenlik yapmışsındır. <laughs> Yaptım. Bunu herkes yapmıştır bence, tüm çocuklar.
Oh. Çok şükür.
Arabesk takılmayı seviyorsundur. Benim kadar dertsiz, yani dertsiz demeyeyim de benim kadar arabesk takılan bir insan etrafımda çok az tanıyorum. Niye bu kadar yavaş söyledim bilmiyorum. Çok düşünerek konuştum. Yani şöyle, ben aslında her tarz dinliyorum. Gerçekten hani özellikle şu tarz veya en sevdiğim şu tarzdır, en sevdiğim sanatçı budur falan filan diye bir şey yok. Ama evet, arabesk takılmayı çok severim yani. Bir derdim olmasa bile hani öyle günlük hayatımda canım sıkıldı açayım dinleyeyim mesela. Bazen odamda dinlerim, son ses açarım. Bazen böyle yükselen yerlerde ben de yükselirim şarkıyla beraber. Annem gelir der, Merve iyi misin, ne yapıyorsun falan. Beni çok özledin. <laughs> Evet, seni çok özledim dostum. Canım dostum. Bölümünü çok isteyerek seçmişsin. Evet, bölümünü çok yani hayalimdi zaten bu. Küçüklükten beri çok istiyordum. İleride de bu işi yapmak istiyorum. Çok isteyerek seçtim gerçekten. Senin çok güzel olduğun Merve abla ve bu tahmin değil gerçek. <laughs> Teşekkür ederim ablacığım. <laughs> Sena hocam, spor hocam yazmış, minnoş yazmış. Teşekkür ederim.
Birisi çok tatlısın yazmış. Teşekkür ederim.
Ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım.
Zeynep yazmış ki nefes alabiliyorsun.
Ne alaka, ne alaka?
Yok ablacığım, alamıyorum ben nefes. Neyse, sinirlenmeyeceğim. Çok güzel o. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Yazanlara çok teşekkür ederim. Yazmayanlara da teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. İyi bayramlar herkese.